Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine İsa abimizle beraberiz. Bugün teknemiz yok. Bugün Keban'a, baraja, gökkuşağı alabalık avına gidiyoruz. Mera olarak da çoğunuzun bildiği, birçok balık, alabalık avcısının bildiği Yahyalı bölgesine gidiyoruz. Orada bugün nasibimizi arayacağız. Bu arada saat saat tam on yedi. Biraz geç kaldık. Ha, bugün biraz da akşama doğru gidelim. bir iki saat takılıp akşamla bir iki saat takılalım. Ondan sonra dönelim diye niyetlendik. Ha, balık olursa e, doğada vakit geçirmenin tadı başka olur. Olmazsa da doğada vakit geçirmek benim için her zaman keyifli zaten. Nasip diyelim. E, tüm hobidaşlarımıza da rastgele birazdan Bismillah deyip avımıza başlayacağız. Merada görüşürüz. Evet, vibrasyonla ilk atışımı yaptım. Bir tane de yemli olta attım arkadaşlar. Bir yandan da at çek. Aldım aldım. İyi balık, iyi. Arkadaşlar güzel bir balık aldım. Şu an ne olduğunu kestiremiyorum. Abi çok iyi, çok iyi. Somon. Kepçe getir getir. Somon. Bu kafaya anca somon vurur abi. Nasıl? Uzuyor uzuyor. Aç. Abi çok iyi var ya <laughs> İsa abi. Kalama da sıkı, ben sana söyleyeyim.
Nereden açılıyor bu?
Kalama da sıkı. Abi oradan aç. Uzat.
Sazan o ya.
Sazan değil abi.
Ne o?
Aa bu ne ya? Bu turna yavrusu mu acaba?
He.
Dur bir sen dur, gerek yok abi. Bu kara balık mı yoksa ya?
He. Ne o?
Bilmiyorum ki.
Hortumdan tutmuş ya. Ha, bu değişik bir balık ha.
Valla bu ne bilmiyorum abi. Arkadaşlar şu balık muhtemelen kara balık dedikleri bu. Ben ilk kez tutuyorum bunu. Bunu aynı şekilde suya iade ediyorum. Hadi git bakalım. Evet. Az önceki bıraktığım balığı da aldım, sahte bu. sekiz buçuk gram. Savage Free Tiger vibrasyon. Arkadaşlar at çeki bıraktım. İki oltayı da yemliğe çevirdim. Rastgele. Arkadaşlar yemliyle bir tane balık aldım. Ee, biraz kalama gevşekti ya. Az önceki kaçan balıktan sonra. Ama balık iyi. Söyleyeyim abi. Abi iyi. Abi çok iyi. Bu somon olabilir İsa abi. Vallahi somon olabilir bu.
Uuu. Abi. Aa, seninkinde var balık İsa abi. İsa abi kepçe balık var mı seninkinde? Abi sana zahmet kepçe getir ama bu büyük İsa abi, bu küçük değil. Abi gördüm ben balığı. Balık çok iyi İsa abi. Balığa baksana abi, somon. Somon somon.
Kalamanı çok seviyor.
Uf. İsa abi dur oraya. Abi bu ne ya?
Kalamanı çok seviyor.
Abi anaç o, anaç. Somon değil bu.
Kalamanı oltaları karıştı. Benim oltaya dolaşacak.
Abi yaklaş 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 al. Aldın.
Yaptım da şey, ayağım ısınıyor.
Elhamdülillah arkadaşlar. Anaç. Somon değil anaç. Uf. Devam. Rastgele. Hepsini kurtya çevir abi. Arkadaşlar şu kurda vurdu. Krem renkli kurt, bir de yeşil top. Elhamdülillah. Uf, anaç. Devam rastgele. Beyaz kurt takıyorum. Yeşil top.
Burada da bir şey var, takılıyor abi.
Bakalım. Rastgele. Arkadaşlar şuna vuruş oldu. Ha ucunda. Ucunda. Uf, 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 uf. Çok iyi. Uf. <laughs>
Bu da mı alabalık?
Abi alabalık.
Kepçeyi getir.
Getir abi getir.
Kepçeyi getireyim mi?
Abi hiç gitme.
He?
Hiç gitme. Koyun içinde at.
Kepçeyi getireyim.
Getir getir kepçeyi getir abi. Bu büyük. Taş yedek kalamayı aldı ha. Kazıkta kalamayı aldı. Kamışı ikiye böktü ya.
Ben gördüm de. Buradan alalım. Derin ya bu.
Dur abi şuraya çıkayım ben. Uf. İnşallah kaçmadı. Oh tamam. Sen kepçeyi sok, sen kepçeyi sok abi. Abi çok iyi. İsa abi.
Ondan küçük abi ben.
Bu ondan bir tık küçük. Bu somon.
Ne kadar hareketli balık.
Abi deli ya. Kamışı ikiye böktü ya. Baksana. Pes etmiyor ya. Boğaza kadar ürkmüş bu herhalde. Ama yine de belli olmaz. Biz yine de
Hadi bu tarafa.
Tamam. Elhamdülillah. Arkadaşlar bu da somon. Yine sahte kurt sahte yumurtayla aldık. Devam. Rastgele.
Aldı aldı. Kurşundan dolayı şey yaptı. Aldı.
Tamam.
Aldı.
Evet arkadaşlar.
Kepçeci.
Ufak.
Bugün ben senin kepçeciyim.
İsa abi çok büyük değil.
Olsun.
Ama kötü de değil söyleyeyim.
Yok yok o balık.
Abi dur hiç zorlama. Bu da iyi İsa abi. Somon mu?
Yok yok gördüm gördüm.
Somon. Somon bu abi.
Yok yok gördüm ufak ufak.
Ufak mı?
Ha.
Ya onlara göre belki ufaktır. Aldın mı? Arkadaşlar üçüncü balık. Ha bu porsiyonun bir tık üstü.
Evet bir tık üstü dedim.
Devam. Rastgele. Tamam bu ucunda. Arkadaşlar şu diğer oltadaki balık kaçınca onunla uğraşırken baktım bu vurdu. Abi bu porsiyonluk herhalde.
Vereyim mi?
Ee, vallahi bakayım bir hele. <laughs> Tamam.
Hani?
Dur abi zorlama. Dur dur.
Peki yeter.
Abi dur dur dur. Kepçeye dolamış. Dur sen bırak tamam sen bırak sen bırak. Arkadaşlar porsiyonluk devam rastgele.
Aradı bende. Aha vurdu birini.
Tamam. Arkadaşlar akşam saat on oldu. Avımızı sonlandırdık. Oltalar halen suda. Birazdan toplayacağız. Bu arada balıklarımızı tartacağız. Tam iki kilo beş yüz seksen beş gram. Şöyle. İlk tuttuğum balık bu. bir kilo iki yüz doksan gram.
Maşallah maşallah.
Yani şu somon bir kilo üç yüz gram diyelim. Anaçta iki buçuk kilo. Diğerleri porsiyonluk. Onları da tartmayacağım zaten. Arkadaşlar videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Tüm mobil aşağı bize de rastgele. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.